Şimdi biraz da burada misafirimiz var, tamam mı? Şimdi o evde kalırsanız bizim kafamız takılacaktı. Sıkıntılı bir ev.
Evet.
Tamam, burada rahatınıza bakın. Bir ihtiyaç olduğunuzda bizi ararsınız. altı yüz elli kırk beş kırk iki. Biliyorsun zaten telefonumu.
Ha, biliyorum.
Biz dairedeyiz, tamam mı canım?
Tamam, teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Gel böyle gel. Biraz dışarı size emanet. Biz ben köye gidiyorum. Hayati amca gel.
Çantanı ver bana.
Oğlum dur bakalım ne biçim oğlum. Oğlum yaklaştı gel gel.
Ramazan mı?
Geldi mi? Ha.
Gel Ramazan Bey, bizi takip et. Yukarıya çıkacağım.
Canım benim artık tamam, benlik bir iş var mı?
Tamam muhtarım, sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam.
Ayağına sağlık.
Hadi darısı size. Hadi görüşürüz. Ne demek abi, hadi görüşürüz.
Gel teyzeciğim.
Evet, Tıraşlar Köyü Dağ Mahallemizde otuz bir vatandaşımızı tahliye ettik. üç vatandaşımızın da gidecek yeri kalmadığı için Orhan Gazi Mahallemizde bulunan e, kız yurduna yerleştirdik. Şu anda e, Tıraşlar Köyü Erenler Mahallesi köy konağındayız. Burada da e, sekiz vatandaşımızın heyelan riski oluştuğu için bunları da burada misafir etmekteyiz. Vatandaşlarımızı burada e, misafir ediyoruz. Devletin tüm imkanlarıyla beraber şu anda devletimiz e, yedi yirmi dört e, esasla çalışıyoruz şu anda. İrtibat içindeyiz. E, meteorolojide AFAD'da turuncu koda geçmiş bulunmakta. Yani biz vatandaşımızın e, tehlikeye atamadığımız için burada misafir ediyoruz köy konağımızda.
Evet, buraya gelmemizdeki gaye e, AFAD'ın uyarılarından dolayısı, e, aynı zamanda muhtarımızın da uyarılarından dolayısı daha kendimizi güvenli hissetmemiz için okula e, geldik. Burada daha kendimizi güvenli hissediyoruz. Devletimizden, milletimizden Allah razı olsun.